bin yirmi üçe devam ediyoruz. Evet, şimdi de söz isteyeceğimiz bir başka siyasi parti. Geleceğin en büyük Türk Partisi olarak gözüken Türk Birliği Partisi Genel Başkanı Hurşit Yiğit Başkan'dan söz bekleyeceğiz. Evet, bu partiye şöyle bir göz gezdirince şunu anlıyoruz ki omurgası sağlam, sözleri mertçe, yiğitçe olan bir partiye benziyor. Evet, bunu yaşayıp göreceğiz diyoruz ama seçilmeleri lazım bunu görebilmek için. Hurşit Başkan çok dürüst olduğunu şuradan da gösteriyor. Biz kurban deri, derilerimizi ne yapacağız diyen üyelere, size bağışlamak istiyoruz diyen üyelere, hayır bize bağışlamayın. Mehmetçik Vakfı'na, Türk Eğitim Vakfı'na veyahut da Türk Hava Kurumu'na bağışlayın diyor. Partiye bak, menfaat sağlamıyor. Türkiye Cumhuriyeti'ne sağlamak için mücadele veriyor. Görüyor musunuz şu ince fikri, düşünceyi? Hurşit Başkan diyor ki, iki bin yirmi üçe kadar görevimin başındayım. iki bin yirmi üçte mükemmel sonuç bekleyenleri hayal kırıklığına uğratacağım diyor. Allah izin verirse bazı güzel sonuç bekleyenleri muhakkak ki hayal kırıklığına uğratacağım diyor. Halkımıza gülmeyi unutturan bu sistemi sıfırlayıp halkımıza kahkaha attırılacak günleri getireceğim diyor Sayın Başkanımız. Hurşit Başkan diyor, bir lider korumalarıyla geziyorsa bil ki o halkına bir şeyler yapmıştır da ondan öyle geziyordur, bütün koruma ordusuyla her yere gidip geliyordur diyor. Korkaklar asla ve asla lider olamazlar diyor. Partinin yedi tane ok gibi işareti var. Altı ok gibi. Cumhuriyet Halk Parti'nin okları gibi. Bunun her birinin ifadesi şuymuş. Bir, insan olmak. İki, özgür olmak. Üç, çağdaş ve medeni olmak. Dört, cumhuriyetçi olmak. Beş, vatansever olmak.
Altı. Adaletli olmak. Yedi. Layık olmak. Türk Birliği Partisi. Bizi nasıl görüyorsanız biz öyleyiz. Organikiz. Biz Türkiye'yiz. Biz yüzde yüz organikiz. Aynaya bakan kendisini görür. Tek meselemiz insan gibi yaşamak, insan gibi yaşatmak. Bu yaşa geldim, başladığım hiçbir işi yarım bırakmadım. Hiç kimse umutsuzluğa kapılmasın. Mevcut partilerin hepsinde ayrı ayrı hesaplar var. Herkes kendi menfaatlerini düşünüyor. Tek yapılacak şey milletin menfaatlerini ön plana çıkarmaktır. Bunu da tek yapacak parti Türk Birliği Partisi'dir. Hurşit Başkan'ın çok büyük konuşuyor, çok. Diyor ki bana beş ay bir süre verin. Bana ve ekibime beş ay gibi kısa bir süre verin. Türkiye'yi dünyanın üç büyük lider ülkesi arasına sokmazsam kendi idam fermanımı kendim onaylarım diyor. Sayın liderim, çok güzel konuşuyorsun.
Sayın liderim, siz Cumhurbaşkanlığına adaylığınızı koyamayacaksınız ama ben yine de usul gereği size soruyorum.
Ama sizden söz istiyorum iki bin yirmi üçe, iki bin yirmi üçe gideceğim diyorsun kanımın son damlasına kadar. Hiç yaptığım hiçbir işi yarım bırakmadım diyorsun. Sizden söz bekliyorum, söz. Eğer seçilme ihtimalini bırak, ne olursa olsun, Cumhur Reisliğine adaylığınızı koymaya söz veriyor musunuz? Söz mü? Söz mü?
Sayın liderim, sen de Türksün, ben de Türk'üm. Ben seni tutuyorum.
Nasıl? İyi konuştum mu?